Vadisinde durduk. Hadi nereye bakıyorsun? Orada ne var? Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Neyse bari çöle gidelim. Orada kim kazanacak görürüz. Bende altın ayı var lan. Artistlik yapma. Geldik mi? Hı. Ben şuna bindim mi? Ben de şuna bineyim bari. Gidelim. Ayrılıyoruz. Lan ben lan. Kaçkın deliğine konuşmuş dolunayım. Tamam şaka şaka. Şaka. Enes Batur kaza olmasın. Lan ne? Şu an bizimki nerede Allah bilir birader. Allah! Lan oğlum. Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Abi şu anda piramidin yanındayım. Piramidin yanındayım. Piramidin yanındayım. Tam geliyorum. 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 Ana burada bir sürü arı var. Sıçtık biraz. Ne vurdu şimdi? İyi ben gidiyorum. Neden gitti ki? Bekle bari yanıma alayım. Neden küstün? Neden küstün? Tamam başlayalım o zaman. Hadi gidelim. Tam gitti. Biz onun peşinden gidelim. Sen bu ayıdan kurtardım birader. Neden düştün? Sen git ya. Beni orada bekle ha. Ben şimdi ayının yanına. Tam geliyorum. Az önce bir talihsizlik yaşandı, reklam falan çıktı ama. Gidelim hadi. Ben seni bekliyorum. Abi gel. Ne oldu lan? Oğlum çölde göl mü var? Lan çölde nasıl göl var? Çölde nasıl göl olsun oğlum? Saçmalama. Neyse bari kurtarayım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu şey? Galiba kendi kendine bir şeyler yapıyor. Vurmayacağım, bir canı kaldı. Neyse bari ben bir şey yapayım. Gel gidiyoruz. Tam gelmiş. Gel gidiyoruz. Beni izliyor. Of. Lan beni görmüyor mu bu? Oha lan geldi. Neyse hadi gel gidiyoruz. Bekle ben de geliyorum. Lan. Kanka öldü, öldü, öldü. Benim canlanmasını bekleyeceğim. Hadi bak. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Lan beni bekle, ben de geliyor. Kanka. Şimdi neresi kanka? Evet tamam burada. Evet. Abi ben bir şey diyeceğim. Sen nasıl öyle yaptın ya? Ben de yapmak istiyorum öyle. Oğlum kolay iş. Geç önce, tamam mı? Neyse. Ben de yine öyle yapayım. Oğlum sen neden oradasın? Gidersin gitmez mi? Ne dediyse bir şey demedim. Bak şöyle sen. Bu neydi şimdi? Eyvah. İkimizin de bir canı var. Vuramadık birbirimizi. 3, 2, 1. İlk ben vurdum. Bu ne lan? Bu iş. Bu arada pardon, telefon çalıyor. Eyvah, ruhu bana bakıyor. Benim sadece bir canım. O zaman gideyim ki ben. Hoşçakalın. Bu neydi? Neyse birbirimize vurmayalım gel. Ne diyor? Ben nereye gidiyorum? Gel ya, en sonunda bağırttıracağım beni.
Oğlum ayrılmayacağız. Piramide gidiyoruz oğlum. Nereye gidiyorsun? Eyvah benden çok uzak. Eyvah. Eyvah benden çok uzakta. Gel Boğaz'a gideceğiz. Oğlum benden iyi. Tamam geldik mi? Hadi bakalım. Öyle çok kurtarırız. Tamam beni bekle. Depolama bitiyor, o yüzden bay bay diyorum. Bugünlük bu kadardı.